Çok mutluyum. Çark. Altın bilet çıktı. Oha. Aa, şuradaki %1 şans olan altın bilet bana çıktı. %0,19 şans bana çıktı. Oha. Aa, çok mutluyum. Aa, bana çıktı, inanmıyorum. Ay, çok heyecanlıyım. Aa, hemen almalıyım, hemen almalıyım. Bu arada kendim almadım. Vallahi şeyden çıktı. Ay, teker teker alacağım şimdi bunları. Aa, çok güzel. Zırh bana bedavadan çıktı. Ay, inanmıyorum. Harika. <laughs> Elim ayağım titriyor şu anda. İnanmıyorum. Elim ayağım titriyor. <laughs> Çıldırmak üzereyim. Çıldırmak üzereyim. İnanmıyorum. Çarktan çıktı. Kutudan çıktı. İnanmıyorum. Biraz deliriyor gibi görünüyorum ama çok güzel bir duygu. İnanmıyorum. Biraz deli gibi görünüyor olabilirim. Bana çıktı. İnanmıyorum. Bana çıktı. Ay, çok güzel. Şimdi bunları da açacağım ve toplayacağım hepsini. Aa! İnanmıyorum, hemen bakalım. Zırh. Ay, çok güzel. Kes. Oha. Altı var mı? Daha altını gelmemiş. Oha, çok güzel. İnanmıyorum. Neyse şimdi değiştireyim üstünü de. Sonra bakarım, inanmıyorum. Aha, çok güzel ya. Çok güzel. Aa, şu günlüğümü alayım da. Ay, çok güzel. Birazcık oyun oynayıp geliştirmeliyim. Daha fazla alabileyim diye. İnanmıyorum, paralı paket çıktı bana. Ay, ben çok şanslıyım bugün. Eğer şimdi çevirmeseydim belki çıkmazdı. Ay, çok şanslıyım. Neyse biraz oyun oynayıp kasmalıyım. Çok heyecanlıyım. Elim ayağım titriyor gerçekten. Ay, elim ayağım titriyor.
Ay, çok güzel. Ay, çok mutluyum. Çok mutluyum. Neyse arkadaşlar, benden bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.